Çok özel sırları paylaşmaya hazır mısın? Yalnız bir güzelle baş başa zaman geçirmek için hemen ara. Aşk oyunları, erotizm ve fantezi dolu unutulmaz dakikalar. 0900 803 00 00. Dakikası 2.142.500 lira. 18 yaşından küçükler arayamaz.
0900 810 19 23.
18 yaşından küçükler arayamaz. Dakikası 2.571.000 lira. Servis süresi 1 ila 20 dakikadır.
Sıcak bir bakış, ateşli bir dokunuş. Bu kızlar yalnızlığınızı giderecek. Gecenize renk katacak. Kışkırtıcı, çılgın, yaramaz. Tanışmak için 0900 803 08 30. Dakikası 2.142.500 lira. 18 yaşından küçükler arayamaz.
İşte hazırlanıyorum. Sadece senin için. Buradayım. Canlıyım ve tek başımayım. Sana dakikalar, hatta saatler ayıracağım. Yeter ki burada, bu numarada ol. Bekliyorum. Ben hazırım.
0900 810 18 26.
18 yaşından küçükler arayamaz. Dakikası 2.571.000 lira. Servis süresi 1 ila 20 dakikadır.
Çift 056 902 80 30. Bu numarada ateşli kızlar senden telefon bekliyor. Ara ve canın ne istiyorsa konuş. Telefon numaramız çift 056 902 80 30. Uluslararası fiyat tarifesindendir ve 18 yaşından küçükler arayamaz.
Arabaları sever misin? Ben çok severim. Canlı canlı görüşmeye ne dersin? Konuşuruz. Ondan bundan. İstersen arabalardan. Daha ne bekliyorsun? İşte numaram. 0900 810 18 37.
18 yaşından küçükler arayamaz. Dakikası 2.571.000 lira. Servis süresi 1 ila 20 dakikadır.
Dans etmeyi sever misin? <laughs> Kim sevmez ki? Biliyorsun, sana öğretebiliriz. Slow, tango, rock and roll ve lambada. Eğer bu numarayı ararsan seni de aramıza alır, en güzel, en ateşli, en sıcak dansı birlikte keşfederiz ha? Çift 056 902 8055. Uluslararası fiyat tarifesindendir ve 18 yaşından küçükler arayamaz.
Why don't you join us, Ken? You know you want to.